Değerli sektör paydaşlarımız, bu bölümde ortak alan sektör raporlarının içeriğinde bulunan verilerden yola çıkarak Türkiye'de organize gıda perakendesi sektöründeki güncel fiziksel durumu, son 10 yılda yaşanan gelişimi ve geleceğe dair sektörel büyüme öngörülerini ele alacağız. Öncelikle ortak alan araştırmaları veri seti ile ilgili bilgileri kısaca aktarmak isterim. Ortak alan araştırmaları, Türkiye çapında en az 5 ve üzerinde şube sayısına sahip organize zincir marketleri takip altına almaktadır. Sunumda 2013 yılına dair inceleyeceğimiz veri setinde yer alan 201 market zincirinin 174'ü yerel, 18'i ulusal, 8'i ise discount başlığı altında yer alıyor. 2023 yılı sonunda ise ortak alan araştırma verileri içinde bilgi akışı sağlanan en az 5 ve üzerinde mağazaya sahip 254 zincir market bulunuyor. Veri setimizde bu markaların 231'i yerel, 16'sı ulusal, 7'si ise discount zincir olarak tanımlıdır. Bu süre zarfında araştırma veri setimize dahil olan veya çıkarılan market zincirleriyle ilgili bütün detayları Ortakalan yayında olan sektörel değişim raporunda inceleyebilirsiniz. 2023 yıl sonu verilerimize göre 254 zincir marketin toplam şube sayısı 52.259'a ulaşmış durumda. Bu rakamın %77'sini toplamda 40.530 mağazaya sahip olan indirim marketi zincirlerinin mağazaları oluşturuyor. Ulusal zincirlerin toplam mağaza sayısı 7.233 ve genel mağaza dağılımı içinde payı ise %14 seviyesinde. Fiziki bilgilerini düzenli raporladığımız en az 5 veya daha fazla mağazaya sahip 231 yerel zincir, 4.496 mağaza ile genel içinde %9 paya sahip. Birazdan tüm market tiplerinin gelişimini yıl yıl göreceğiz. Ancak bu kısımda 2023 yılı içinde yaşanan büyüme ile ilgili bilgilere baktığımızda bir önceki yıl %11,46 olarak ölçtüğümüz mağaza artışının ülkemizin yaşadığı deprem felaketleri sonrası kapanan mağazaların etkisiyle geçen yıl %7,39 seviyesinde kaldığını görüyoruz. Veri setimiz içinde yer alan 8 marka çeşitli nedenlerle artık sektörde devam etmiyor. 5 veya üzerinde şubeye sahip zincir marketlerde satıldığını ve sonrasında tabela değişiminin tamamlandığını tespit ettiğimiz mağaza sayısı ise geçtiğimiz yıl 32 oldu.
Yerel zincirlerin 10 yıllık gelişimini incelediğimizde, araştırmamıza dahil olan yerel zincirlerin toplam mağaza sayısında 1089 artışla bu 10 yıllık süre zarfında %31,96 büyüdüğünü görmekteyiz. Bir önceki yılda Migros'un yerellerden yaptığı satın almalar, Dört Dünya, Gross Toptan ve benzeri mağaza sayısı açısından hacimli pek çok yerelin sektörden ayrılmış olması, fiziki büyümeden ziyade elektronik ticaret alanında yapılanmanın ön plana çıkmasıyla beraber toplam mağazada büyüme ölçememiştik. Ancak 2023 yılında bu tip satın alma ve ayrılıkların etkisinin çok sınırlı olması ve Gross formatı başta olmak üzere fiziksel mağazacılık yatırımlarının tekrar ön plana çıkmasıyla yaklaşık %3 oranda bir büyüme gerçekleşmiş durumda. Ulusal zincirlerin 10 yıllık gelişimini incelediğimizde, ulusal zincirler 10 yıllık süre zarfında 4787 mağaza artışıyla %195,70 oranında büyüdü. Bu tabloyu incelerken 2020 yılına kadar belli bir seviyede giden artışın sonrasında büyük bir ivme kazandığı görülüyor. Bunu sağlayan etkenlere baktığımızda 2020 yıl sonunda 148 mağaza olan Tarım Kredi Market'in o tarihten sonra her yıl 500 mağaza büyüme hedefi açıkladığını ve uygulamaya başladığını belirtmek gerekli. 2020 yılına kadar Marmara bölgesinde olan ve yılda ortalama 10 mağaza açan File'nin yeni bölgelere geçiş yaptığını ve yıllık artış ortalamasını 35 üstüne çıkardığını görüyoruz. Hiper formatlı yatırımlarını beklemeye alan ve esnek metrekarelerde büyümeye ağırlık veren Migros'un 2020 yılına kadar 100-120 mağaza aralığında seyreden artış ortalamasını önce 180, sonra 225 ve son olarak 300 üstüne çıkardığını gördük. CarrefourSA'nın da oldukça etkili olan bayilik sistemini 2020 yılı Kasım ayında başlattığını hatırlamakta fayda var. Yani Covid-19 ile sektörün değişiminde önemli bir tarih olan 2020 yılı bu sunumda ulusal başlığı altında ele alınan market zincirleri içinde önemli gelişmelerin yaşandığı bir yıl oldu. Burada bir önceki yıl olan 2022'yi incelediğimizde Migros'un geçmişteki klasik büyüme oranını ikiye katlaması, CarrefourSA'nın bayilik sisteminde etkinliğini arttırması ve Tarım Kredi Market faktörü ile %30'luk rekor bir büyüme vardı. 2023 yılında ise bu üç faktörün aynen devam etmesine karşın deprem felaketleri sonrasında kapanan mağazaların etkisiyle toplam büyüme oranı yaklaşık yıllık bazda %17,49 oldu. Bu büyüme içinde açılan ve deprem bölgesinde kapananlardan sonra totalde 604 mağazalık bir artış sağlayan Tarım Kredi Market'in önemli bir rolünün olduğunun altını çizmek gerekiyor.
Şimdi de discount zincirlerinin 10 yıllık gelişimine birlikte göz atalım. Bu formattaki perakende zincirlerinin 10 yıllık süreçteki toplam artışı 29.167 mağaza ile yaklaşık %257 oranında oldu. Discount zincirlerde bir önceki yıl %14 olan yıllık büyüme oranının 2023 yılında 2408 mağaza artışla yaklaşık %6 olarak gerçekleştiğini görüyoruz. İndirim marketlerinde geçtiğimiz yıl toplam büyüme oranında bu gerilemenin yaşanmasında ana faktör ise ülkemizin yaşadığı deprem felaketleri ve sonrasında bölgede kapanan mağazalar oldu. Bu bölümde tüm market tiplerini toplu şekilde karşılaştırmalı olarak tekrar inceliyoruz. 31 Aralık 2013 verilerinin olduğu ilk tabloda o dönem veri setimiz içinde olan 201 perakende markasının toplam 17.216 mağazası vardı. O tarihte market tiplerinin şube sayılarında payları %66 discount, %20 yerel, %14 ulusal, ulusal oranlarında dağılmaktaydı. 2023 yıl sonu tablosunu sunumun başında önde incelemiştik. 10 yılın genel kıyaslamasını yaptığımızda ise organize gıda perakendesi sektörünün bu süreçte 35.000 üzerinde mağaza artışıyla yaklaşık %203 oranında büyüme kaydettiğini görüyoruz. Bölgesel gelişimlerde en fazla mağaza bulunan 3 bölgedeki duruma bakacağız. Marmara bölgesi 17.035 mağaza ve tüm bölgeler içinde %33 pay ile ilk sırada bulunuyor. 10 yıllık süreçte Marmara bölgesinde mağaza sayısında %135 oranında büyüme yaşandı. 2023 yıl sonu durumuna baktığımızda mağaza sayısında diskantların bölgedeki payı %73, yereller %11, ulusallar ise %16 paya sahip. 10 yıllık değişimi incelediğimizde ulusalların son 3 yıldaki ataklarıyla diskantlar karşısında kendi paylarını küçük bir kayıpla koruduğunu, yerellerin ise kendi içlerinde önemli bir büyüme gerçekleştirmesine karşın genel dağılımda %9 pay kaybettiğini görmekteyiz. Ege bölgesi 8516 ile en fazla mağaza olan ikinci bölge konumunda. Tüm mağazaların %16'sı bu bölgede bulunuyor. Ege bölgesi bu 10 yıllık süreçte %228'lik inanılmaz bir artış oranıyla organize gıda perakendeciliğinin en fazla geliştiği bölge konumunda. Ege ayrıca 10 yılda yaklaşık %95 oran ile yerellerin de kendi içinde en yüksek oranda büyüdüğü bölge oldu.
Fakat aynı süreçte diğer market tiplerinde yerel zincirler gibi gözdesi olan bu bölgede 2023 yıl sonu itibariyle mağaza paylarının %75 discount, %16 ulusal, %9 yerel şeklinde dağıldığını görmekteyiz. İç Anadolu 7005 mağaza ve genel içinde %13'lük oranla 3. sırada yer alıyor. İç Anadolu'da organize gıda perakendeciliğinin gelişimine baktığımızda %140 oranında bir mağaza artışı görüyoruz. 2013 yılında da Marmara'dan sonra yerellerin en fazla sayıda mağazasının olduğu bölge olan İç Anadolu, durgun geçen bir süreçten sonra özellikle son yıllardaki gross formatlı yatırımların bölgedeki yerel varlığını tekrar güçlendirmeye başlamasıyla halen bu özelliğini koruyor. 2023 yılı sonu durumuna geldiğimizde ise bölgede diskantların payının %73, yerellerin %13, ulusal zincirlerin de %14 olduğunu görüyoruz. Bu bölümde 10 yıllık süreçte sektörden ayrılan market zincirlerini inceleyeceğiz. Bu süre zarfında 104 markanın sektörden ayrıldığını ölçümledik. Yani tüm veri setimiz içinde yaklaşık %29 oranında marka artık sektörde değil. Burada satın almaların içeriğinin ayrıntısına girmeyeceğiz. Ancak sektörden ayrılan discount markalar başlığı altında Türkiye çapında faaliyet gösteren Diyasa satışının yanı sıra Çağrı Semt, Onurex, Dimdan benzeri belli bir kentte olan markaların da olduğunu belirtmek isterim. Bu tabloyu oluşturan süreçlerin her biriyle ilgili ayrıntıları Ortakalan.org Bilgi Bankası'nda yayında olan ve 10 yıllık yapısal değişimi mercek altına alan sektörel değişim raporunda inceleyebilirsiniz. Burada son olarak altını çizmemiz gereken bir konu ise 10 yılda 89 yerel zincirin sektörden ayrılmasına karşın bu sunumun veri setinde yer alan 5 ve üzeri yerel perakendeci sayısının 174'ten 231'e yükselmiş olması. Bu da Türkiye'de yerel perakendenin dinamik ve kendine özgü yapısını ortaya koyan bir sonuç. Bu bölümde orta uzun vade aralığında 7 yıl olarak belirlediğimiz bir süreç için bazı öngörüler ortaya koyuyoruz. Önümüzdeki 7 yılda diskantlarda %40, ulusallarda %85, yerel zincirlerde ise %15 oranlarında büyüme yaşanacağını tahmin ediyoruz. Organize gıda perakendesinde 2030 yıl sonu için fiziksel büyüme öngörümüz ise %44.
Öngörüleri belirlemede kriter olarak ele aldığımız bazı konjonktürel tahminlerimizi de sıralayacağız. 2026 yılından itibaren discount zincirlerin büyüme hızının belli bir seviyede yavaşlayacağını düşünüyoruz. Öte yandan o tarihe yaklaşırken ve sonrasında elektronik ticarette çok daha agresif olacaklarını düşünmekteyiz. Yerel zincir markalarda geçen 10 yılda %25 seviyelerinde gerçekleşen eksilme oranının devam edeceğini ve 231 yerel zincir markadan yaklaşık 55'inin sektörden ayrılacağını öngörüyoruz. Öte yandan 2030 sonuna kadar yaklaşık 25 yerel perakende markasının da şube sayısını en az 5'e yükselterek zincir tanımı içine dahil olmasını bekliyoruz. Bu sürecin sonunda Türkiye'de 5 ve daha üstünde mağazaya sahip yaklaşık 200 yerel perakende markasının olacağını ve bunların en az 20'sinin faaliyet gösterdiği coğrafi bölgenin tamamında yaygınlaşacağını öngörüyoruz. Son 3 senede tam 4 kat artış gösteren yerellerdeki elektronik ticaret atılımının güçlü şekilde devam edeceğini, fiziksel mağazacılıkta ise taze ürün kalitesini ön plana alan gurme veya maliyet avantajlarıyla öne çıkan grocery formatların ağırlıklı tercih edileceğini düşünüyoruz. Ulusal perakende zincirlerinin ise açıkladıkları kendi projeksiyonları ekseninde ilerleyerek 2030 yılında 13.000 mağaza seviyesine ulaşacağını öngörüyoruz. Değerli sektör paydaşlarımız, zamanı verimli kullanmak adına önemli başlıklardan seçerek oluşturduğumuz bu sunumun içeriğine kaynak olan tüm verileri ayrıntılı ve sorgulanabilir şekilde Ortakalan.org üzerinde Bilgi Bankası bölümünde bulabilirsiniz. Keyifli bir konferans dilerim.